Git bul Orhan'ı. Hayri Bey istiyor de, tez gelsin.
Beni çağırtmışsınız. Evet, sizi dinliyorum.
Ne ilişkin var senin o kızla? Düşüp kalkacak başka orospu bulamadın mı?
Tanımıyorsunuz Hülya'yı.
Elin kahpesini bana karşı savunuyorsun lan! Alt tarafı katilin kardeşi!
Kardeşinin katil olduğuna inanmıyorum.
Ha, <laughs> bak hele!
Beni bazı şeylere zorlamayın. Nankörlük etmek istemem.
Bana bak! Baban öldüğünde elime kaldın. Seni büyüttüm, yetiştirdim, adam ettim. Seni aileme almak istedim, kabul etmedin. Hoş gördüm. Sendeki hakkıma dayanarak tek şey istiyorum Orhan. Kurcalama bu işi. Ve bırak bu kızın peşini.
Başka emriniz? Ağlamanı istemiyorum Hülya. Sil gözlerinin yaşını.
Bıraktılar. Suçsuz bulundu değil mi?
Şimdilik.
Önce kardeşim, şimdi de ben. Her şey onların istediği gibi mi olacak? Kimse yok mu beni koruyacak?
Ben varım ya Hülya.
Sen! Ama nereye kadar?
Sonuna kadar.
Seni bir baba gibi yetiştirip büyüten adama karşı mı?
İsterse öz be öz babam olsun. Bundan sonra sana kalkacak eli kırarım.
Orhan! Götür beni buradan Orhan!
Hemen mi? Şimdi mi?
Hemen şimdi! Benim doktorum, her şeyim sensin! Gidelim buradan ne olur!